Beşiktaş'ın Benfica'dan kadrosuna kattığı Orkun Kökçü, teknik direktör Sergen Yalçın'la birlikte performansını artırdı. 3-1 kazanılan Kocaelispor mücadelesinde de sahanın en iyileri arasındaydı. Galatasaray derbisi öncesinde elde edilen kritik galibiyet, 24 yaşındaki futbolcuyu çok mutlu etti. Sonsuz teşekkürler, Orkun Kökçü, Instagram hesabından, evimizde çok önemli bir galibiyet. Bravo takım, bizi desteklemeye gelen, gelmek isteyip gelemeyen ama kalbi bizimle atan taraftarımıza sonsuz teşekkürler paylaşımında bulundu. Böylece hem takım arkadaşlarına hem de siyah beyazlı taraftarlara mesaj yolladı. %81 isabet sağladı. Yıldız futbolcunun, Kocaelispor karşısındaki istatistikleri ise şöyle gerçekleşti.